Hani sen kimselere yenilmezdin? Evet yenildim. Demek sonunda yola gelebildin. Evet geldim. Hiç pişman değilim senin olmaktan. Hiç pişman değilim beni kırmandan. Canı sağ olsun, canı sağ olsun, ben çekerim. Sevdiğin kız başkasına varmış. Dayanabilirsen dayan Ali Cabbar. Çekerim. İmdat imdat yok mu? Kafamızı yakalacak. Arabayı valeden aldıracak. Bu gece ben kullanmayacağım, bunu al. Yeni gönder. Kardeşim helikopter pat pat. Vay delikanlı gönlüm vay. Sen bu kurşunu yine mi yedin? Bu gece soygun var. Teslim ol bana. Gel bir sarayım. Aşkın olayım. Ne ki benden istediğin? Yapamam, yapamam. Ruhum acı çeker bedene sıkışarak. Bana sormadın istediğimi. Yapamaz, yapamaz. Beni hatırlamak istiyorsan yıldızlara bak. Sözün hep tuzak.